Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarçınlı kurabiye yapacağım. Yine onu da paylaşmak istedim. Burada bir tane yumurtamız var. Onu kırdım önceden. Burada 3 yemek kaşığı, 3,5-4 koydum. Onu da biraz daha şey olsun diye. Toz şekerim var. 4 yemek kaşığı diyelim. Bir su bardağı nişastamız var. Benimki mısır nişastası. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir pakette margarinimiz var. Şurada 2,5 yemek kaşığı, 2,5 su bardağı da unumuz var. Bunu da ben yine kontrollü bir şekilde döküyorum. Margarinimiz de oda sıcaklığında. Bu da çok şahane bir kurabiye oluyor. Çayımız demleninceye kadar da hemen hazır oluyor. Zor bir şey değil, çok basit. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz bu şekilde. 180 derecelik fırında da güzelce pişinceye kadar bekliyor. Zaten uzun da sürmüyor pişmesi. Hiç dakika tutmadım bu zamana kadar. Ben sürekli yaptığım için kurabiyeler çabuk pişiyor. Şimdi ben bunu tezgahıma alacağım. Tezgahta daha rahat olur. Bu şekilde. Şöyle güzelce de sıyıralım tabağımıza. Çok da güzel oldu hamurum. Bir tane de bıçak alacağım yanıma. Şimdi bunu ikiye ayır dediğim hamurumu şöyle azar azar yapayım. Böyle önce rulo yapıyorum. Uzatıyorum.
Şöyle kesmesini de size göstereceğim. Bu şekilde keseceğim zaten. Şöyle ortadan keseyim, size güzel gözüksün, uzak kalmasın. İster bu şekilde kesebilirsiniz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz buna da. Bundan bir tepsi kurabiye çıkıyor. Bu ölçüde. Piştikten sonra tarçınını göstereceğim. Bu şekilde pişecek önce. Tarçını koymadınız diye aklınıza gelmiş olabilir şimdi. Şimdi tepsimi getireyim. Şimdi tepsimi bu şekilde de diziyorum. Kurabiyelerimiz bu şekilde tepsiye dizdim. Şimdi fırına vereceğim. Çıkınca da görüşürüz. Kurabiyemiz bu şekilde pişti. Burada da 2 yemek kaşığı tarçınımız var. 2 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Böyle karıştırıyorum. Ondan sonra buna bulayıp servise hazırlayacağım. Şimdi bir tanesini göstereyim. Ondan sonra bitinceye kadar da bu şekilde olacak. Ben hazırladıktan sonra göstereyim. Kurabiyemiz bu şekilde servise hazır. Tarçınlı kurabiyemiz. Çok da şahane oldu. Şimdi bir tanesini de bu şekilde ben böyle göstereyim. Bakar mısınız? Kıyır kıyır. Nasıl güzel oldu. Çok nefis olmuş, harika. Bunu uzun süre saklama kaplarında ağzı kapaklı saklayabilirsiniz de. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolar için takipte kalın. Hayırlı günler.